Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte nasıl Minecraft'ta araba yapılır ama arkadaşlar modsuz ve gördüğünüz gibi zaten tabletteyim. Mobilde olur yani, telefon olur, her şey olur ama gerekli mobil. Daha doğrusu bilgisayarda olur mu? Onu pek bilmiyorum ama arkadaşlar ya mobilde olduğunu kesin biliyorum arkadaşlar. Ben yaptım. Hatta arkadaşlar şu arkadaşlar benim dünyam. Arkadaşlar bu dünya B. Bu benim dünyam yani arkadaşlar. Şimdi buna bir girsin. Arkadaşlar. Bir, şu an yükleniyor dünya. Yükleniyor. Ha. Arkadaşlar ilk önce kömür bloğu alın. Şuradaki malzeme kömür bloğu, redstone bloğu, istediğiniz meşe meşe değil, istediğiniz bir odun merdiven, piston, gözlemci, yapışkan piston, balçık. Arkadaşlar bu balçık en lazım olan şey arkadaşlar yani. Tabii şunlar da lazım. Şimdi bunlar niye lazım demiyorsun da. Yani çünkü bunlar da lazım ama yani bu balçık yani bu sistemi kuruyor. Neyse biz geçelim. Bir tane kömür bloğu koyup onun bir boşluğuna bir tane daha kömür bloğu koyuyorsunuz. Bunun arkadaşlar iki blok uzunluğunda, yani iki blok boşlukta koyacak. Bir, iki. Bakın arkadaşlar. Şuraya ben isterseniz şöyle. Bir, iki. İki boşluk bırakıp oraya da şöyle bunun aynı şekilde yapıyorsunuz. Burada kapatalım. Sonra arkadaşlar buralara şöyle ortayı da dolduralım. Sonra buralarda şöyle arkadaşlar bir tane şey bırakacağız. Böyle bir görsel ortaya çıktı. Ve arkadaşlar şuraya buraya bir tane piston koyacaksınız. Fark, tabi piston koyacaksınız, ne fark etmez arkadaşlar. Sonra şuraya da birazcık yapışkan piston koyacaksınız. Tamam. Şunları kıralım arkadaşlar şimdi. Şöyle arkadaşlar bu, bu makineyi yapmanız lazım arkadaşlar. Sonra şunları şöyle kapatın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar böyle kapatacaksınız. Sonra arkadaşlar bunun üstüne bir tane gözlemci koyacaksınız. Yani observer. Arkadaşlar buraya bir tane şöyle iki, iki balçık üzerine yapacaksınız daha doğrusu bunu. Şöyle arkadaşlar buraya bir tane observer koyduğunuzda arkadaşım şimdi hazır oluyor. Durun arkadaşlar ben bir kontrol edip geliyorum doğru yapmış mıyım? Şurada bir tane doğru yaptığım var.
Evet arkadaşlar, doğru yapmışız her şeyi. Orası boş kalacak arkadaşlar. Hiçbir şey doldurmayın oraya. Aynı böyle yapacaksınız. Şimdi bu nasıl çalışacak diyorsunuz değil mi? Bir tane şuradan hemen envantere gelip bakın arkadaşlar, normal şeyde yapın siz bunu, bakın. Şöyle arkadaşlar şurada şöyle gelip arkadaşlar arkadaşlar ee, şimdi hala yapmaya devam ediyoruz. Burada kumanda ipuçları falan var. Onu işte bir yerden ayarlıyorduk ama şöyle arkadaşlar, bunlar değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Arkadaşlar tam şöyle ben açık olan şeyleri kumanda kontrollerini açsanız güzel olur. Tabii siz illa açmanız şart, şart değildi. Kumanda inceleme, otomatik zıplama falan. Tam klavye oyununu açmayın arkadaşlar. Sonra silip tekrardan yüklemek zorunda kalırsınız Minecraft'ı. O da biliyorsunuz paralı zaten. Arkadaşlar şuradan işte bir yerden açıyorduk ama arkadaşlar sonra videodan da açıyorduk. Birinci şans falan. Şunu ayarlayayım azıcık. Neyse bu ne yaptı kamerası. Allah'tan arkadaşlar bir şeyle oynadık. Şunu kapatmamız lazım. Biz onu videoda... Siz açın, sakın açmayın arkadaşlar. Ben de bulamadım arkadaşlar ama siz böyle arkadaşlar siz böyle birisinden şey alıp yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Böyle açıyorum. Bir tane arkadaşınızdan yapabilirsiniz. Onu ben de nereden olduğunu hatır, hatırlamıyorum arkadaşlar. Bir yerden yapıyordunuz. Siz araştırıp bulun. Oyun kralı adımızı sonra değiştiririz. Tamam. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şuradaki tuştan basıp işte eğer, arkadaş eğer yoksa şuraya redstone redstone yazsanız yeter. Ama küçük harfle de yazabilirsiniz. Büyüktür. Sonra da zaten burada direkt redstone bloğu çıkacaktır. Size böyle farklı bir ekran gözükecek arkadaşlar. Bunun gibi bir ekran gözükecek. Arama tuşuna basıp tekrardan yapabilirsiniz. Şu an hazır arkadaşlar. Redstone bloğunu buraya koyduğumuzdan gideriz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya üç tane koyduğumuzda gitmiyor bakın.
Gördüğünüz gibi gitmedi. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacaksınız? Söyleyeyim mi geri döndürmek için? Yani boşu boşuna tekrardan yapmayın. Şuradaki hani arkadaşlar şuraya yapışkan pistonun yanındaki bir tane koyun. Yanındaki bloğu kırın arkadaşlar balça. Sonra böyle şey yap. Ve bunu kırdınız. Durun arkadaşlar, neden olmadı? O yapışkan piston değil mi? Gitmesi lazım arkadaşlar. Şöyle şuna yapışmıyor mu? Bunu alacaktır arkadaşlar eminim. Şöyle. Çekmiyor nedense. Çekmesi lazım arkadaşlar. Çünkü bu yapışkan piston. Normal bloğu çekiyor mu bu peki? Şöyle. Sadece bloğu çekti. Onun için buraya. Ha doğru arkadaşlar. Şuradaki bloğu kırmamız lazımdı. Biz, ben onu unuttum. Sen böyle olacaktır arkadaşlar. Evet. Şuradaki bir tane merdiveni kırıp durun arkadaşlar. Eğer öyle bir şey oldu mu arkadaşlar? Bakın şöyle. Böyle koydunuz zaten. Unutmadan. Allah. Durun. Şimdi bozuldu arkadaşlar her şey yani. Şimdi arkadaşlar çok kötü oldu. Şöyle bunu koyalım. Koyamadık. Bunu koyun arkadaşlar. Ben de koyayım. Şuradaki şeyi kıralım. Arkadaşlar sonra ne yapın söyleyeyim mi? Arkadaşlar sonra şuradan bir şey yapın diyeceğim de şu an her şey karıştı arkadaşlar iyice. Şöyle. Arkadaşlar buradaki bir tane merdiveni kırın. Sonra tekrardan buradaki balçayı kırın, fark etmez. Şöyle şey yapıp arkadaşlar sonra bunu kırdığınız zaman arkadaşlar gelecektir. Sonra tekrardan buraya balçık bloğunuzu koyun. Arkadaşlar en fazla iki merdiven taşıyabiliyor. Arkadaşlar redstone bloğunu bakın. Şu şu observer'ın, Allah arkadaşlar yanlışlıkla observer kırıldı. Aa, balçığın içine girdim. Oyun hatası arkadaşlar. Oyun hatası bulduk o anda. Şansa bakın arkadaşlar. Balçığın içine girdik. Boş verin arkadaşlar. Discord'dan mesaj falan geldi. Şimdi arkadaşlar bunu observer'ın üstüne falan koymayacaksınız. Şuradaki hani piston koymuştuk ya, zaten açıkta gözükür arkadaş. O pistonun hemen üstüne arkadaşlar şuraya da koyabilirsiniz ama üstünden hemen kırın. Üstüne bir tane redstone bloğu koyduğunuzdan hazırdır arkadaşlar. Şuradaki merdiven hatta üstünde de şöyle arkadaşların eğilip şey olamadı. Böyle bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle sonsuza kadar. Allah durun. Bozdu.
Bakın arkadaşlar böyle bir durum oldu mu durum ben şöyle bir gündüz yapayım da daha iyi gözüksün. Böyle bir durum oldu mu arkadaşlar? Ayır, ayrıldı arabanız diyelim. Şu hemen yapışkan piston ya şurasını, sağ tarafını ya da sol tarafını kırın. Ben sol tarafını kıracağım. Oraya bir tane redstone blok koyacaksınız. Tabii iki merdivenli olacak. Sonra redstone bloğunu kırdığınız zaman çekecek arkadaşlar. Bu sonra tekrardan oraya balçayı koyduğunuz zaman olacak. Şimdi tekrardan isterseniz gidelim. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Sorunsuz gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sınırsız. Böyle bunun arkadaşlar benzin falan yok. Ve sınırsız gidebilirsiniz. Tabii bir şuradan hemen bu redstone arkadaşlar bir şuradan hani şöyle hemen redstone arkadaşlar. İşte o zaman arabanız durur arkadaşlar. Far olarak da ışık taşı falan ekleyebilirsiniz. Hatta ben ışık taşı ekleyebilir miyim? Onu bir deneyeceğim. Arkadaşlar durun, şimdi bir tane ışık taşı bulmaya çalışıyorum. Yani böyle aydınlık bir şey olsun arkadaşlar. Buradan arkadaşlar hemen bulabilirsek arkadaşlar böyle fener. Fener aslında olurdu. Ben şimdi aydınlık olsun diye başka bir şey koy. Deniz feneri koyun, koyabilirsiniz. Mesela diyorum arkadaşlar siz ışık taşı koyuyorsunuz. Taş yazalım şuraya bir. Işık ha. Işık taşını alalım, ben de buldum. Şimdi arkadaşlar şuralar eğer koyulmuyorsa ben de tam bilmiyorum çünkü. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu taşırsa arkadaşlar. Aa, çalışmadı. Balçık. Tabi onu engelledi. Şuralara peki. Şunları şöyle gider mi arkadaşlar? Bir deneyelim. Allah. Evet arkadaşlar olmadı. <laughs> Arkadaşlar ışık taşı, maşı falan koymayın arkadaşlar. Yani siz boş verin. Işık taşı falan unutun siz arkadaşlar yani. Işık taşı falan unutun, makine bozuldu. Arkadaşlar makine bozuldu. Bunu düzeltmek birazcık uzun zaman alacaktır. Ben şimdi bunu durmuyor arkadaşlar. Şuraya tane.
Çekilmedi arkadaşlar. Işık taşları arkadaşlar sorun ediyormuş. Siz sakın yapmayın arkadaşlar böyle bir şey. Ben daha önce yaptım arkadaşlar. O yüzden şimdilik yapıyorum arkadaşlar. Ama siz eğer böyle bir şey olursa arkadaşlar sakın yapmayın. Bu kadar basit arkadaşlar. Sakın ama sakın ama yani ışık taşı koymayı denemeyin. Ayva yiyorsunuz yani arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Çekmiyor yine. Nedense çekmedi. Şunları mı kır? Sen böyle olacak. Şimdi çekecek mi? Aa, çekmiyor. Nedense arkadaşlar bir sorun var, çekmiyor. Ha. Çekti arkadaşlar, yine her zamanki gibi durun. Aynı arabamıza döndü arkadaşlar. Işık taşı koymayı denemeyin bence siz arkadaşlar. Buraya koyduğunuz zaman işte gidiyorsunuz. Neden gitmedi? Gitmiyor. Ya. Bozuldu araba ya. İki boşluk oldu bunların aralarında. Durun. Yani arkadaşlar eğer ışık taşı koymayı denerseniz arkadaşlar olacağı budur. Işık taşı siz hiç koymaya kalkmayın arkadaşlar. Rahat rahat oynayın yani <laughs> arabanızda, bozmayın sonra. Sonra da yorumlarda etmeyin küfrü müfürü. Yani bir şeyler söylemeyin bana. Ben sizi daha önceden uyarıyorum yani şimdilik. Şu şunları kıralım arkadaşlar bir. Ay araba bozuldu arkadaşlar. Siz böyle bir şey deme, denemeyin. Ben böyle göstermelik bir şey yaptım arkadaşlar. Ama siz böyle bir şeyi asla Minecraft'ınızda yapmayın. Arkadaşlar yani bu yöntemi denemeyin arkadaşlar siz. Bozuldu arkadaşlar makine. Olacağı budur yani arkadaşlar. Denemesiniz de olur yani. Aslında denemesiniz de olur yani arkadaşlar. Neden olmaz mı arkadaşlar? Neden çekmedi bu? Yatamıyor. Arkadaşlar bozuldu durum, ben başka bir görsele bakıp geliyorum nasıl nasıl olmuş diye. Tabi bu araba çalışmıyor ya. Bunu niye yapmışım böyle? Şu araba çalışıyor. Şöyle. Şöyleymiş. Tamam. Aa, durun burada. Tamam arkadaşlar buldum. Şimdi yöntemini buldum arkadaşlar. Şunlar şurada olacak arkadaşlar. Yani iki boşluk bırakıp şurada olacaklar arkadaşlar bunlar.
Denemeyin siz Minecraft'ınızda böyle şeyleri, kafanızı yormayın yani arkadaşlar. Böyle sadece yapın. Şu an boz, bozuldu arkadaşlar makine. Yani bu nasıldı ya? Bu biz, o bize bakıyorsa bu da dışarı, o zaman bize bakacaktır. Siz böyle bir şey denemeyin arkadaşlar. Şu an ben makineyi düzelteceğim arkadaşlar. Düzeltmeye çalışıyorum yani. Şöyle. Galiba arkadaşlar olmadı, yapamadık. Yani bozuldu arkadaşlar. Siz böyle Minecraft'ınızda bir şey denemeyin. Kafanızda takmayın arkadaşlar. Boş verin, siz rahat rahat şeylerinizi yapın yani. Şuraya ben yine bir tane yapacağım arkadaşlar. Size şöyle göstermelik yeni bir tane yapacağım. Zaten siz anlamışsınızdır da ben şöyle tekrardan yeni bir tane yapacağım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay. Dırıt dırıt.